Bal kabağından sadece tatlı yapmaya son. Bu tarifi denedikten sonra bir daha asla tatlı olarak tüketmeyip hep bu şekilde yapmak isteyeceksin. Sen de mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder. Balkabağı sinkontanın sosu için salçalar, su ve baharatları ekleyip güzelce karıştırıp biraz sızma zeytinyağı ve sarımsağını da ekleyip karıştırdıktan sonra sosu hazır. Borcamın içerisine doğramış olduğum bal kabakları, soğan ve kırmızı biberi ekleyip üzerinden zeytinyağını ve tuzunu gezdirip hepsini güzelce karıştırıyorum. Tepsiye yaydıktan sonra hazırlamış olduğum nefis sosunu üzerinden gezdiriyorum ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 40 dakika kontrollü şekilde pişmeye gönderiyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra üzerinden yoğurt ve biberli tereyağlı sos ile servis ediyorum. İster meze ister yemek olarak adlandırın ama mutlaka bu nefis balkabağı sinkonta tarifini deneyin. İnanılmaz lezzetli oluyor. Tarifi beğendiysen beğenip takip et. Hoşça kal.